Noel Baba yılbaşına doğru gündeme gelen bir dönem figürüdür. Nasreddin Hoca yılın her günü yıldızdır. Noel Baba bütün çocuklara karşılıksız armağan verme gibi ütopik, imkansız bir fikrin kahramanıdır. Nasreddin Hoca parayı veren düdüğü çalar dürüstlüğüyle realist ve gerçek bir kimsedir. Noel Baba çam ağaçlarının toplu katliamında başrol oynar. Nasreddin Hoca sadece bindiği dalı keser, zararı da kendisinedir. Noel Baba maddecidir. Nasreddin Hoca paraya çevrilemeyecek bir zenginliğin kaynağıdır. Ruhu ve zekayı besler. Noel Baba geyiklerin çektiği kızakla, üstelik bir de uçarak itici bir sürrealite içindedir. Nasreddin Hoca eşeğine ters binerek reel ortamda sürreallik gösterdiği için daha çarpıcıdır. Noel Baba aslen Antalya çıkışlıdır. Fakat asimile olmuştur. Doğum yerini meraklısı bilir. Nasreddin Hoca sonsuza dek Akşehir'in evladıdır. Noel Baba herhangi bir babalığını görmediğimiz bir babadır. Nasreddin Hoca hepimizin hocasıdır.